Herkese merhaba.
Biz bugün mikrop deneyi yapacağız değil mi Efe'cim?
Yer.
Bakalım mikroplar sabunla ya da dezenfektanla nasıl dağılıyormuş? Acaba sabunla mı daha çok dağılıyor yoksa dezenfektanla mı daha çok dağılıyor? Biz de ilk defa yapacağız.
Ben sabun.
Bakalım nasıl olacak? Hazır mısın Efe'cim?
Ben sabun.
Önce sabunla mı yapalım?
Evet.
Tamam, hazırsan başlıyorum. Şimdi hazırlıklarımızı yaptık. Şimdi Barlas Efe'den tabağa suyu koymasını isteyeceğim. Dök bakalım oğlum.
Yeter de.
Hepsini koyabilirsin. Evet, çok güzel. Şimdi ikinci sırada karabiberimizi ben şöyle çok az bir şekilde, şöyle hafif hafif, çok fazla olmasına gerek yok.
Hepsini mi? Hepsini mi dokuz?
Yok, hafif. Yeterli bu kadar. Şimdi bir dakika bekle Efe'ciğim.
Şimdi sabun.
Şimdi parmağımıza sabunu koyacağız. Sadece bir kere şöyle batıracağız. Bakalım nasıl dağılıyormuş diye.
Tamam, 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 tamam.
Bir dakika, ben seni hemen sabunlu hale getireyim. Barlas Efe'nin parmağına sabunu koyduk. Elimizle böyle birazcık şu şekilde parmağım ovaladık. Şimdi bakalım, ama çok değil.
Şaka yapma. Tamam.
Sadece şöyle dokunup çekmeni istiyorum. Bakalım. Acele etme, birazcık daha batırabilirsin. İşte böyle, gördün mü? Hadi bir daha aynı şekilde dur orada. İşte bakın nasıl gidiyor. Harika. Mikropları nasıl gönderdi? Ellerini yıkadık çünkü sabundan arınmamız gerekiyordu. Bakalım dezenfektan mı, sabun mu daha çok arıtacakmış? Hadi bakalım. Şimdi hemen bardağını vereyim. Önce suyumuzu evet tabağımıza dökelim.
Kok.
Döktük mü? O zaman ikinci işleme geçiyoruz.
Adı ne?
Yine tabağı gösteriyorum. Çok değil. Aynı şekilde kullanmaya çalışacağım ki farkı görelim. Bu biraz az oldu diğerine göre. Tabağı birazcık doldurması lazım. Şöyle üstünü. Tamam. Yeterli bence. Dokunmanı istiyorum. Bakalım dezenfektan ne kadar dağıtıyor. Tamam, bırak. Bırak Efe'cim, daha fazla yapma. Bekle. Sabunla yaptığımız dağılan mikroplar, bu dezenfektanla yaptığımız. Demek ki neymiş? Ellerimizi öncelikle her zaman sabunla yıkamamız gerekiyormuş.
Bakın arkadaşlar, bakın.
Doğru mu?
Sabunla yıkamamış lazım.
Tabii ki zorunlu kaldığımız yerlerde dezenfektan.
Bak.
Ama dezenfektanın çok fazla dağıtmadığını, sabunun daha çok dağıttığını görmüş olduk.
Bana abone olmayı unutmayın.
Bye.